Kalem etek kalıbım var ve ben bu kalıpla birlikte pileli eteği nasıl dönüştürülüyor onu anlatacağım. Evet, hep birlikte başlayalım artık. Evet, öncelikle buralar iptal ediliyor. Ben 3'er santim Evet, bunları parçalıyorum. Arka bedende oluşturdum. Daha sonra ön bedende de aynı işlemi gerçekleştireceğim. 3 santim vermiştik. Şimdi 6 santim veriyoruz.
Aynı şekilde.
Bu sadece tek bir kanadımız, yani kumaş katı kullanacaksak eğer, ben öyle yapacağım. Kumaş katı kullanacağım için şimdi bitti mi? Bitti mi? Hayır. Şimdi etek ucumuza geliyorum. 3 santim çıkıyorum. Evet, yan tarafımızdan da 3 santim bu şekilde 3 santim dışarı çıktım. Şimdi yukarı kısmını ayarlayacağız. Bel dümdüz değil. Bir bel oyuntumuz var. Burası kumaş katımız. Evet, pileli eteğimizin son hali bu. 3'er santim arayla uzun çizgiler oluşturdum. Etek kalıbımın üzerine. Aralar 6'şer santim, 3 santim, 6 santim, 3 santim, 6 santim şeklinde. Etek kenarımdan 3 santim dışarı çıktım. Yaptım bu kadar.
Bu bizim sadece bir tarafımız, kumaş katımız arkadaşlar. Onu unutmayalım. Şu şekilde olacak. Evet, belirli bir yere kadar dikeceğiz ve bu şekilde pileli bir etek kalıbımız ortaya çıktı. Etek kalıbı çıkarmak çok kolay. Bunları değişik modellere dönüştürmek de aynı şekilde çok kolay. Ben 3'er santim tercih ettim. Fazla da tercih edilebilir, daha düşük de tercih edilebilir. Ben çok fazla